Herkese selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir pubg Mobile sandık açılımıyla beraberiz. Bugün şöyle yeni bir sandığımız geldi. Hemen gece gece sıcak sıcak çıktı. Sandıkta çok bir şey yok arkadaşlar. Benim beğendiğim tek bir şöyle araba var. Bir de şu set güzelmiş. Tabi bunu çıkartabilir miyiz bilmiyorum ama. Önce Groza'yı çıkartmadık. Yükseltilebilir Groza'mız var. Bundan başlayacağız. Sonra da bir iki üç onu da buna vururuz. Böyle bitireceğiz. Tabi şu an sıfır U C'miz var. Böyle olur mu? Olmaz. Pat! Ve artık başlayabiliriz arkadaşlar. Şöyle hemen sandığımıza geliyoruz. Gecenin şarkısı sandığına geliyoruz. Çok bekletmek istemiyorum sizi ve şöyle hemen ilk onluyu arkadaşlar bu videoyu izleyip like atıp kanalımıza abone olanlar için yapıştırıyorum. Ve yapıştırdım arkadaşlar. İlk onluda çıksın, video biter abi. Yetiz temiz. Tabi verir mi? Vermez bu oyun bize. Oğlum bir tane döneydin lan bari. Yuh. Yuh. Kardeşim ben yine askeri sandığıma giderim. Açarım şuradan bir tane. Her zaman şurayı da bir kapatayım, yine geri açayım. Böyle böyle gitmez bu iş. Bu devran yürümez. Şöyle bir onlu daha açıyorum arkadaşlar. Haydi bakayım. Sizce gelir mi? Şu an videoyu durdur ve yorum yap abi. Sizce şu an geldi mi? Dön. Kardeşim boya yeterince bende var. Bir dön oğlum dön. Ayıp olur lan. Evet arkadaşlar. Baş aldık. Devam ediyoruz yolumuza. Bir onlu daha vuruyorum. Haydi bakayım. Kardeşim dön, böyle boş geçme. Aynen ver şu Groza'yı. Kardeşim belediye Groza'yı ver. Oyun kahpelik yapma bak. Şu lakı doldururum. Buradan da vermezsen işimiz var seninle ya. Evet arkadaşlar, bu onluyu da seksen Gaming'in şerefine şöyle yapıştırdım gitti. Şu animasyonu bir kere de geçeyim ya şuradayken. Ne olacak? Oğlum dön lan. Kardeşim şu Groza'yı ver. Gidelim bir de şu sandığa vuralım. Bitsin artık bu iş işkence. Ama anlaşıldı. Sen bizi uğraştıracaksın ya. Şu an moralim bozuldu gerçekten. Bir onlu daha yapıştırıyorum. Şu Groza'yı ver bize. Canımız sıkılmasın gece gece. Hadi. Verdin onu. Abicim bu kıyafete ihtiyacımız yok bizim. Dön oğlum, verdin. Püh. Evet. Gel gelelim. Evet gençler, materyal istemiyorum. Şu an Groza istiyorum kardeşim. Lütfen rica ediyorum. Şu Groza'yı bize veriyorsun. Biz buradan çekip gidiyoruz. Materyal verdi. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapalım? Bir onu daha buna vuracağız mecburen. Bir onu daha vuruyorum. Bu Groza'yı almam lazım. Ver artık şunu, bizi uğraştırma. Ver bize şunu, gidelim buradan.
Ee, ee ne oldu şimdi? Vermedin Groza'yı bize.
Bir anlam vuruyor.
Bir onlu vuruyoruz bunu. O zaman bir onlu da şöyle buna vuralım.
Arabayı ver gidiyoruz biz.
Abi bari şuradan yüzümüzü güldür. Bize bir arabayı ver. Şuradan defolup gidelim. Kardeşim arabayı ver, arabayı. Verdin o arabayı.
Bu ne?
Gerçekten hayatımın en şanssız sandık şeyini açıyor olabilirim. Şu Groza'yı ver bize, gidelim buradan. Kardeşim bu ne yapalım biz Allah aşkına ya. Ah. Evet. Hiçbir şey alamadan yolumuza bakıyoruz. Bir materyal alabildik. Bir de şu elbiseyi alabildik. Zaten bu elbise çok da önemli değil. Bir tek bir de materyal aldık şöyle bir. Buradan üç tane klasik sandığımız varmış. Şuradan hemen gelelim abi. on tane de bir klasik vuracağım.
Ha, geç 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 kapat.
Hiçbir şey çıkmıyor. Bir onlu daha vuralım şöyle arkadaşlar.
Atla şey sandık şeylerini atlasam.
Anlaşıldı. Bize bugün bir şey vermeyecek bu oyun. Groza'yı alamadık ya.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Groza'yı da alamadık. Arabayı da alamadık. Oyun yine her zamanki gibi kahpe. Videoyu burada bitiriyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Yeah.